Tarih öncesi çağlarda mağara ve kaya sığınaklarında yaşayan insanlar ovalara ve su kenarlarına inmişler, toprağı işlemeye başlayarak tarımsal üretime geçmişlerdir. İlk kez köylerin kurulduğu bu dönemde insanlar kendilerine ağaç dallarından ve kamışlardan kulübeler yapmışlardır. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Üretim faaliyetlerine ne yaptığı başlandı. Evet, tarımsal üretime geçmiştir diyor zaten. B. İlkel barınaklar yapıldı. Evet, ağaç dallarından, kamışlardan kulübeler. Bunu da söylemiş. C. Toplumsal yaşamın ne yapıldığı görüldüğü. Evet, bakalım. Ovalara, su kenarlarına ne yapmışlar? İnmişler diyor. Dolayısıyla bir topluluk var. D. İlk siyasi örgütlenmelerin ortaya çıktığı, yani işte şehir devlet, köylerin, şehir devletlerinin e, kurulduğuna dair bir bilgimiz var mı? Yok, bunu söyleyemiyoruz. E. Sosyal ve ekonomik yaşamın değişmeye ne yaptı? E, başladı. Evet, bunda ne yapıyoruz? E, görmüş oluyoruz. Mağaralardan diyor çıktılar. Arkasından da ne yaptılar? Ovalara, su kenarlarına ne yaptılar? E, yerleşmeye başladılar diyorlar. Tabii ki sosyal ve ekonomik yaşam değişmeye ne yapıyor? Başlamış oluyor. Kendi kulübelerini kendilerini yapmaya başladıklarını ne yapıyor? Söylüyor zaten. Cevabımız ne? Ulaşamadığımız D seçeneği. İlk çağ uygarlıkları içerisinde ilk defa tek tanrılı dine inanan topluluk olma özelliğiyle ayrı bir yere sahip olan İbraniler, farklı coğrafyalarda birçok devletin egemenliğinde yaşamlarını sürdürmüşlerdir. İbraniler sürgün döneminde gelenek ve göreneklerini korumuş, değişen koşullara rağmen kendilerine has özelliklerini yitirmemişler. Evet, bu kadar farklı bir sürgün hayatı olmalarına rağmen kendilerine has özelliklerini kaybetmemişler. Buna göre İbranilerin kendilerine has özelliklerini yitirmemeleri aşağıdakilerden hangisine bağlanabilir? A. İnançlarını milli bir din haline getirmeleri, yani sadece kendilerine indiklerini düşünmeleri, yaymamaları, başkalarına aktarmamaları ve kendi içlerinde beslemelerinden dolayı ne yapmış? Bu din onları e, milli benliklerinde ne yapmış? Korumuş. Milli benliklerinde günümüze kadar ne yapmış? Devam ettirmiş. Dolayısıyla bu cevabımız. Bakalım B. Ekonomik yönden güçlü olmaları. Evet. Bunda bir alakası var mı? İşte kendilerine has özelliklerini yitirmemelerinde ekonomik yönden güçlü olmaları mı? Hayır, değil. E, bu özellikleri kaybetmemelerinin temel nedeni demokratik yönetim anlayışıyla bilgimiz yok zaten. Nüfuslarının fazla olması tam tersine az.
bir nüfusa sahipler. E. Orduların güçlü olması. Zaten orduları güçlü olsa bu kadar çok sürgüne ne yapmazlar? Gönderilmezlerdi. Dolayısıyla cevabımız nedir? A seçeneğidir. Makedon Krallığı'nın başına geçen üçüncü Alexander, önce Anadolu'yu sonra Pers İmparatorluğu'nu topraklarını ele geçirerek Hindistan'ın Pencap havzasına kadar ilerlemişlerdir. Evet, İskender'den bahsediyor. Bu durumun gelişmelerinden hangilerini ortaya çıkardığı söylenebilir. Evet, Makedonya'dan başlayıp Anadolu'yu, İran'ı, Hindistan'ı, Pencap Havzası'na kadar aldığı ne yapmış? Hangi gelişmeleri ortaya çıkarmış? Bir, Hellenizm uygarlığının ne yapılması, ortaya çıkması. Neydi Hellenizm uygarlığının? Batı ve Doğu uygarlıklarının karışıp kaynaşmasından oluşan yeni bir kültür, yeni bir uygarlık var mı burada? Evet, var. İşte Makedonya, Batı, Anadolu, işte İran, Hindistan, Doğu, bunların karışıp kaynaşmasından bir Hellenizm uygarlığı ortaya çıkıyor. İki, etnik ve dini birliğin, yani kültür ve din birliğinin sağlanması. Bu mümkün değil buralarda. Zaten e, bu da yani bunu da ortaya çıkarması mümkün değil. Coğrafyalar çok ayrı, kültürler zaten çok ayrı. Dolayısıyla ikileri ne yaparız? Eleriz. Üç, Doğu ve Batı kültürlerinin karışıp ne yapması, kaynaşmasını ortaya çıkarmış mıdır? Çıkarmıştır. Dolayısıyla cevabımız nedir? D seçeneğidir. Rahipler bana dediler ki kral bütün toprakları Mısırlılar arasında bölüştürmüş. Herkesin payına aynı ölçüde toprak düşmüştür. Her toprak sahibi yılda bir kez ve belli zamanda kira gibi bir şey ödüyor. Kral da kendisine bu yolla bir gelir sağlamış oluyordu. Irmak taşmasıyla toprak su altında kalırsa toprak sahibi krala durumu anlatıyor. Bunun üzerine kral adamlarını gönderip toprağı ölçtürüyor, ne kadar eksildiğini saptıyor ve köyün vergisi, köylü vergisini o ölçüde eksik ödüyordu. Bana göre ve bana öyle geliyor ki sonradan Yunanistan'a geçmiş olan geometrinin kökeni budur. Herodotos'un yani Herodot'un bu sözlerine bakılarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Bir, demiş ki coğrafi şartların bilimsel çalışmalara ortam hazırladığı. Evet, buna zaten ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz. Yukarıda Herodot'a göre geometrinin nasıl ortaya çıktığı ne yapılmış? Anlatılmış. İki, kralın ülke topraklarını kontrol altında tuttuğu, işte hem tarımla hem de vergiyle tuttuğu zaten paragrafta anlatılmış. Üç, din adamlarının ayrıcalıklarının kaldırıldığı. Din adamları ile ilgili bilgi var mı burada? Yok. Dolayısıyla ne yapamıyoruz? üçe ulaşamıyoruz. Cevabımız bir ve iki, C seçeneği.
Zaman tünelinde yolculuk yapan Erkan, ilk çağın önemli bilim insanlarından Thales ile röportaj yaparak Thales'ten kendini tanıtmasını istemiş ve şu cevabı almıştır. Milattan önce altı yüz yirmi beşte Milet şehrinde doğdum. İonya'da geometrinin ilk temsilcisiyim. Geometri eğitimimi Mısır'da, astronomi eğitimimi Babil'de aldım. Piramitlerin yüksekliğini gölgelerini ölçerek hesapladım. Gemilerin kıyıdan ne kadar uzakta olduklarını ölçebilmek için geometrik yöntemler geliştirdim. Küçük ayı takım yıldızını keşfettim. Ayrıca depremin nedenleri hakkında teori de geliştirdim. Bana göre geminin dalgalar üzerindeki hareket edişine benzer bir biçimde karalar su üzerinde yüzer ve bu nedenle depremler oluşur. Güneş tutulmasını bilimsel olarak açıkladım. Bu bilgilere bakılarak Thales'le ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kişisel gelişimine önem verdi. Evet, eğitiminden bahsettiği için ne yapıyoruz? Bunu kabul ederiz. B. Bilimsel çalışmalarda öncü bir özelliğe sahip olduğu. Evet, bu da belirgin zaten. C. Çalışmalarının krallar tarafından desteklendiği. Var mı böyle bir bilgi? Şu kral beni destekledi, şunları şunları yaptırdı diye. Böyle bir bilgi yok. Zaten İyon şehir devletinde ne yapmış, yaşamış. Dolayısıyla çok fazla bir neyi var? Aristokrasi var. Krallık da yok zaten burada. Dolayısıyla buna ulaşamayız. D. Denizciliğin gelişimine katkıda bulunduğu. Evet, e, bunu zaten paragrafta ne yapıyor? Anlatıyor. İşte e, gemilerin kıyıdan ne kadar uzakta olduğunu ölçebilmek için bunlarla ilgili çalışmalar yaptığını söylüyor. E. Farklı kültürlerin etkisiyle geliştiği. Evet, geometri diyor eğitimi Mısır'da, astronomi eğitimi de nerede aldım? Babil'de, yani birini Afrika'da, birini Irak'ta aldım diyor. Dolayısıyla bu da var. Cevabımız ne? C seçeneği. Sümerler'de ilk kanuni düzenleme Urukagina tarafından milattan önce iki bin yedi yüz ellide yapılmıştır. Urukagina, kitabelerde kölelik devrine son vermek, dulları, öksüzleri ve diğer güçsüzleri koruyacak bir düzen kurmak için kanunlar koyduğunu söylemiştir. Onun koyduğu kanunların bir maddesinde de rızası alınmayan köylüye ait hayvanın bir bey tarafından satın alınamayacağına dikkat çekilmiştir. Buna göre Urugakina'nın yaptığı kanunlarla aşağıdakilerden hangisinin amaçladığı söylenemez? A. Sınıf ayrımına son vermek. Evet, bakalım. Ee, ne diyor? Güçsüzleri koruyacak bir düzen.
oluşturmaya çalıştığına göre demek ki sınıf ayrımına son vermek istemiş. B. Kültürel hayatı geliştirmek. Kültürel hayat neydi? İşte okuma, yazma, ondan sonra işte sanat, edebiyat, tiyatro vesaire, bunlarla ilgili bilgi var mı? Yok. Buna ulaşamayız. C. Toplumsal düzeni sağlamak. Zaten kanunların yapılmasının temel amacı o. D. Özel mülkiyeti korumak. Onda sonunda söylüyor. Ne diyor? Bir köylünün rızası alınmadan ne yapılmaz? Hayvanı alınamaz diyor. Onu da söylüyor. Özel mülkiyeti korumak istediğini. E. Sosyal adaleti ne yapmak? E, sağlamak. Yani işte sınıf ayrımına son vermek istiyor. İşte köylülere ait hayvanları, özel mülkiyeti korumak istiyorsa bu onun sosyal adaleti sağlamak istediğinde ne yapar? Gösterir. Dolayısıyla kültürel hayatta bir alakamız yok. Cevabımız B seçeneği. Ülkeleri dışında ele geçirilen toprakları kendilerine bağlayarak, bazen de kendi vatandaşlarını o bölgeye yerleştirerek genellikle ticari faaliyetlerde kullanmak amacıyla oluşturulan idarelere koloni denir. Buna göre ilk çağda görülen kolonicilik faaliyetlerinin durumlarından hangilerini ortam hazırladığı söylenebilir? bir. Topluluklar arası kültürel etkileşimin yaşanmasına ortam hazırlamış mıdır? Elbette. Ne diyor? Ya alıyorsunuz, topraklarınıza katıyorsanız ne yapıyorsunuz? Ya sizden etkileniyor ya siz ondan etkileniyorsunuz. Veya gidip yerleşiyorsanız yine karşılıklı bir etkilenme var mı? Var. Onu sayabiliriz. İki, sınıf ayrımının sona ermesi. Kolonicilik ekonomik bir durum. Yani hani e, sınıflar arası bir sosyal bir meseleyle çok da böyle alakalı mı? Değil. Dolayısıyla böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Hayır. O zaman ikileri ne yaparız? Eleriz. Üç, devletlerin zenginliklerini ne yapması, arttırmasına ortam hazırlamış mıdır? Elbette. Yani bu zaten bir ekonomik faaliyet. Ee, ya bu bölgeye alıyorsunuz ya da o bölgeye insan yerleştiriyorsunuz. Böylece ne yapıyorsunuz? O e, ekonomik e, faaliyetleri ne yapıyorsunuz? Arttırmış oluyorsunuz veya yaymış oluyorsunuz. Bu şekilde zengin olmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? bir ve üçü söylüyoruz. Cevabımız ne? D seçeneği. İlk çağda devletler ekonomik bakımdan güçlenmek ve toprakları üzerinde yaşayan halkı zenginleştirmek için çeşitli önlemler almışlardır. Bu yargıya aşağıdakilerden hangisi kanıt olarak gösterilemez? A. Mısırların piramitleri inşa etmesi. Mısırların piramitleri inşa etmesinin temel nedeni halkı zenginleştirmek değil, e, kralları olan firavunlara ne yapmak? Mezar yaparak e, ahiret inançlarına ne? Bir gösterge olarak o büyük e, tarihi eserleri yapmaktır. Dolayısıyla ekonomik zenginlik değildir bu.
Bunu söyleyemeyiz. Cevap B. Urartuların sulama kanalları yapması ve sulama kanalları ne yapmışlar? Tarım alanları daha rahat ne yapılmış? Sulanmış ve böylece ne olmuş? Verim artmış. Bunu söyleyebiliriz. Fenikelerin kolonicilikle uğraşarak zenginleşmek istemesi. Bunu da söyleyebiliriz. Lidyalıların madeni para icat etmesiyle bu da nedir? E, zenginleşmek için yapılan bir şeydir. Asurların Karum adı verilen pazarlar kurması, yani işte Anadolu'da pazar kuracaklar. Ta Irak'tan gelip Anadolu'da pazar kuracaklar. Bu da ne var? Zenginleşme, e, ekonomiye bir katkı mı? Bu da var ama Mısırların piramitleri inşa etmesi ekonomi değil, dini bir nedir? Olaydır. Cevabımız ne? A seçeneği. İlk çağda Mısır ve Hitit devletlerinin birbirine eşit kuvvetler haline gelmesi ve bu iki büyük devletin ekonomik menfaatlerini Kuzey Suriye toprakları üzerinde çatışması üzerine Milattan önce bin iki yüz doksan altıda Kadeş Savaşı başlamıştır. Nitekim uzun süren Mısır-Hitit çatışmalarının kesin olarak sonuçlanamaması iki tarafı da barış yapmaya zorlamış ve milattan önce bin iki yüz seksen tarihinde bilinen ilk yazılı anlaşma olarak kabul edilen Kadeş Barış Anlaşması yapılmıştır. Bu bilgilere bakılarak yorumlarından hangileri söylenebilir? bir. Devletlerin yayılmacı politikalar izledi. Evet, Mısır Afrika'da, Hititler Anadolu'da nereye yayılmak istemişler? Suriye'ye. Dolayısıyla bunu söyleyebiliyoruz. iki. Diplomasi kültürünün temellerinin atıldığı, evet, iki devlet uzun süre savaşıp savaşı sonuçlandıramayınca diplomasi, yani karşılıklı görüşme, karşı, e, görüşme ve siyaset yapma bilimi dediğimiz diplomasiyle ne yapmışlar? Anlaşma yapmışlar. üç. Savaş tekniklerinin insan kayıplarını ne yaptığı, arttırdığı. Bununla ilgili zaten bir bilgi ne var mı? Yok. Üçlere ne yapamayız? Ulaşamayız. Cevabımız ne? C seçeneği. İbni Haldun'a göre ılıman iklimlerde yaşayan milletler beşeriyetle alakalı, yani insanla alakalı her alanda gelişmiş durumdadırlar. Bu durumun nedeni uygun iklim koşullarından dolayı bu insanların konut, sanat, ilim, yöneticilik ve mülk gibi ileri beşeri unsurlara sahip olmalarıdır. Buna göre ilk çağda aşağıdakilerden hangisinin uygun iklim ve coğrafya koşullarına bağlanamaz? A. Hititlerin tarımla uğraşması. Evet, bunu bağlayabilir miyiz uygun iklim koşullarında? Elbette. Friglerin dokumacılıkla uğraşması ve gelişmesi. Elbette e, sanatla ilgili bulundukları yerlerde ne var? E, tiftik keçileri var. Bunları ne yapacaklar? Kullanmış olacaklar. C. Sümerlerin kent devletlerini, yani şehir devletlerini ne yapmaları? İnşa etmeleri. Bu siyasi bir örgütlenme.
Yani bu neyle ilgili değil? Yani ılıman bir ortamda yaşamanın e, oluşturduğu veya coğrafya ile ilgili değil. Bu siyasi bir örgütlenme olduğu için bunu ayrı tutuyoruz. Dolayısıyla buna ulaşamayız. D. Fenikelilerin kolonicilikle uğraşmaları. Evet, deniz kenarında oldukları için ne yapıyorlar? Kolonicilikle uğraşıyorlar. E. Mısırların güneş yılı takvimini yapması Nil'den dolayı, e, dolayısıyla hem ilimde gelişmişler hem de e, ne yapmışlar? İşte matematikte, geometride e, ve bunların işte e, sanatsal faaliyetlerinde ne yapacaklar? Gelişecekler. Dolayısıyla cevabımız ne? C seçeneği. İlk çağda deniz kavimleri hareketi olarak da ifade edilen Ege göçleri sonucunda Anadolu'daki Hitit devleti yıkılmıştır. Amurru yani Babil göçleri sonucunda da Elamlar ile birlikte Sümer devleti yıkılmıştır. Bu bilgilerde göçlerin aşağıdakilerden hangisine olan etkilerini vurguladığı söylenebilir. A. Toplumsal barışı güçlendirmesi. Devletler yıkılmış. Yani bunda toplumsal barışla bağ kurabilir miyiz? Hayır, bunu söyleyemeyiz. B. Demografik yani nüfus hareketlerinin siyasi yapıyı ne yapması? Etkilemesi. Evet. Deniz kavimleri hareketi bir Ege göçleri olarak ifade ediliyorsa göçler sonucu ne yapmışlar? Devletler yıkılmış, bunu söyleyebiliriz. C. İnsanların inançları yönünde hareket etmesi. Göçten bahsediyor. Dinsel bir durum değil. D. Ekonomik hayatın canlanması. Bu göçlerin sonucunda e, devletler yıkılmış. Yani siyasi olaylar gerçekleşmiş. Ekonomik olayla ilgili bilgi yok. E. Sınıf ayrımının sona ermesi. Yine sosyal bir olayla ilgili bilgi yok. Cevabımız ne? B seçeneği.